Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Bulunmuş olduğumuz mevki rivayetlerde geçen Şakkı Sadır, yani göğsün yarılma hadisesinin geçtiği yer olarak biliniyor. Peygamber Efendimiz Şakkı Sadır, yani göğsün yarılma hadisesi iki veya üç defa geçtiği rivayet ediliyor. Bir, biz ilk gerçekleştiği e, mekanda, Allahu alem tabi burada gerçekleşip gerçekleşmediğini tam olarak bilmiyoruz ama e, söylenene göre e, burada Peygamber Efendimiz dört beş yaşlarındayken Peygamber Efendimiz dört beş yaşlarındayken burada oyun oynarken Cebrail aleyhisselamla bir melek geliyor. Peygamber Efendimizin göğsünü yarıyor. Peygamber Efendimizin kalbini ve e, iç organlarını e, nur ile yıkayarak, temizleyerek e, tekrar eski haline getiriyor. Peygamber Efendimizin süt kardeşi ve yanındaki çocuklar da zaten e, bu insanları görüyorlar. Halime annemizin yanına koşuyorlar. Yukarıda e, Halime annemizin yukarıdaki evini görüyorsunuz. Şu hemen tepenin e, orada. Oraya kadar koşuyorlar ve durumu ifade ediyorlar. Halime annemiz geliyor. Peygamber Efendimiz'i alıyor. Peygamber Efendimiz de aynı şekilde bu durumu Halime annemize ifade ediyor. İnşallah size de nasip olur buralara gelmek. Peygamber Efendimizin göğsünün yarıldığı mekanlar. Ee, bize ailemizle gel- gelmek nasip oldu. Size de inşallah nasip olur. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.